Tamam.
Ha, kafa. <laughs>
Küçük kadar ya, şuna bak.
Vallahi.
Kedi kadar. Hı, dök şimdi suyu. Hı, dök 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 dök. Hızlı dök, hızlı dök. Hı, gitsin. Bir daha.
Abo. <laughs>
Sefa.
Dur.
<laughs>
Çocuk doğunca böyle yaparlar.
Aa, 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 aa.
Çipsiz. Su var da aynı işte.
Oh.
Biraz daha şey yapsana ama şöyle iyice bir daha şey yap.
Durul.
Dalinle dalinle. Bir
İyice durula bence.
İki kere yaptım ben.
daha dalinle.
İki kere yaptık yaptık.
Değil mi?
Dalin kokuyor. <laughs>
Acayip şeydi ya, kaşınıyordu ya it.
Dalin kalmasın, o daha kötü bir şey yapar. Bu abdest alıyor en azından. Çırpılmasın.
Oh.
Bizi de yaptırıyor.
Dök. Oh. Oh.
Şimdi bunu bir yerde tutmamız lazım.
Şeyi getir.
Neyi?
Neydi?
Kasa.
Şey var diye bunun.
Şöyle bir gelsene abla.
Hay üstte.
Kötü bir bez varsa getir de bunu kurulayalım. Fıstığım benim. Şuna bak şuna lan şuna. Sudan çıkmış şeytan gibi oldu lan şey. Sırçan gibi oldu lan.
Heh.
Çiçek çiçek. Gonca gülüm benim bu. Hı. Oh. Oh.
Gözlerinin sürmesi gitti ama.
Yok olur mu, gider mi? Biraz sana yine gelecek.
Ah şuna bak ya, gözlerine bak ya, nasıl çizgileri var ha.
Bir tanem benim.
Ah.
Fıstığım benim.
Lady ya bu, lady. Dur bakayım bir.
Oh. Oh. Ne güzel duş aldı. Oh. Bir öp öp. Hadi öp. Öp.
Merkel değil ki bu, öpsün.
Niye öpmüyorsun? Oh. Oh. Getir saralım bunu. İçine içine. Aç içine. Yere değdirme. Yere değdirme.
Bunu dökmüş herhalde. <laughs>
Oh. Kimin kızıymış bu? Kimin kimin?
Enişte bu videoyu bana WhatsApp'tan at.
Kimin kızıymış bu? Oh. Hı. Cumacelik oldu bu. Cumacelik.
Cuma günü bir de tam banyo yaptı.
Hı. Oh. <laughs> Bir sıcağa gidelim gel.
Çok tatlı bir şey oldu ya.
Bunlar da kurular ha.
Şora ne sence?
Neresi?
İşe bak su.
Bu mu?
Su su.
Bu bir şeydi.
<laughs> Bir baktım şöyle.
Uzaklaşsa orayı bir yıka. Şuraya bir su dök de yıka.
Niye?
Dur kızım.
Ha.
Olur mu öyle?
Dur kızım dur.
Bu da var.
Şurada dur. Tamam.
Oh. Oh.
Kaçmıyor da abi, bırak bakayım abi.
Kaçar mı lan bu? Bu kaçar mı? Kimin kızı bu? Kimin kızı bu? Kimin kızı da kaçsın bu?
Çırpınsın. Çırpınsın.
Gel. Dur kızım.
Heh. Heh.
Kulağının içine hemen pislik doluydu ya bunu.
Temizledim. Yıkadım güzelce. Kulağının içini dışını her tarafını yıkadım bunu. Bir tanem de.
Şuraya koysana abi, şöyle manken gibi şuraya bir koysana.
Konu mankeni, konu. Konu mankenimiz.
Şu mavi yerin şuraya. Titriyor mu?
Hop.
Heh. Kız gel.
Bu hava niye titriyorsa?
Titriyor.
Korktu mu, ne yaptı?
Yok yok. Korkma değil.
Soğuk da değil.
Su döktün mü oraya?
Su da iyi. He.
İyice oraya bir su dök.
Dur şuradan bir.
İyice.
Kaç oradan. Kaç oradan. Şimdi güneşte dursun.
Dırırı, dırırı.
Kızım şuraya gel. Yok şuraya. Şurada dursun.
Kız sürmeli. Bak bakayım nazlı nazlı bak bakayım. Kız.
Bak nasıl yaptık görüyor musun?
Lady.
Tertemiz oldu gördün mü?
Lady gel.
Oo.
Ya şimdi eve girsin.
<laughs> Şuna bak şuna şuna şuna. Şuna bak, kim sevmez bunu ya? Kim sevmez ya?
Enişte sal eve girsin.
Kim sevmez bunu ya?
Heh.
Hı? Kim sevmez bunu ya?
Sarsarmalar yani.
Yıkadık. Dede tertemiz oldu. Ya bakın ya. Ne olur. Dede köpeğe bak ya.
Bir tane benim, bir tane, bir tane, bir tane.
Tırrrr, titriyor. Şöyle oluyor Allah abi.
Oh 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 oh.
Allah abi.
Yeter lan, titreme lan.
Allah abi.